Var mı söylemek istediğin bir şey?
Yok. Yani sadece...
O zaman hoş geldin diyelim sana. Murat ve Leyla. Evet. Murat'cığım senden istedi, ben getirdim. Çok ağladı, çok üzüldü. Şimdi sizce haklı mı, kim haklı, kim değil? Burada yorumlarsanız çok sevinirim.
Ben önce tek bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii ki konuşmak istediklerini dinlerim.
Şöyle bir muhabbet oluyor. Aynur o sinyali verse Murat bunu önceden red yemek istemediği için önceden bir konuşma yapmış.
Anlıyorum. Şimdi o zaman izleyicilerimize ben konuyu bir anlatayım.
Evet.
Tamam. Şöyle serviste Murat geliyor sana diyor ki işte ben seni beğeniyorum değil mi Aynur? Başka sen anlat.
Red yemek istemiyorum.
Artık anlat yani detayını. Sen ne söyledin?
Yani çok güzel giden bir ilişkimiz var ama senden hoşlanıyorum dedi.
Hı hı.
Eğer hani sen sonuçta ekran önünde de red yemek istemiyorum. Sen de şey yaparsan hani sana geleceğim dedi. Ben ama hayır dedim.
Leyla'dan ayrılacağım dedi. Evet.
Evet, hayır dedim zaten. Öyle bir şey yapma dedim.
Gelme dedi. Sen de bunu söylemedin.
Ben bunu söylemedim çünkü yani ben geleceğini de tahmin etmedim. O yüzden söylemedim. Ben bunu Leyla'ya söyleyeceğini de tahmin etmedim onun.
Daha kötü.
Geliyorum bir saniye. Seyircimiz anlasın. Sonra dönelim. Bir anda Bat dedi ki böyle böyle bir şey var, bunun da konuşulması gerekir dedi.
En son
Dedi ki Murat Aynur'u beğeniyor. Bunlar da konuşulsun istiyorum dedi. Niye böyle bir ihtiyaç duydun?
Daha emin adımlarla ilerlesinler diye.
Murat mı istedi böyle bir şey?
Hayır. Murat'ın böyle bir şey istemesi Murat'ın nasıl bir yararına olabilir?
Emin misin Bat?
Biz de onu tartışıyorduk.
Yani kendisi konuşmadan bilinsin istiyor. Çünkü o sırada Berke girmiş ya hani Aynur'u tanımaya. Orada bir telaş var belli ki.
İyi polis kötü polis Öykü Hanım.
Ay çok doğru Öykü Hanım. Hiç öyle bakmamıştım biliyor musunuz?
%100 fırsatı kaçırmamak için bekleyecekti.
Hiç öyle bakmamıştım.
Biraz daha Leyla ile zaman geçirecekti. Kızın duygularıyla oynayacaktı. Biraz daha zaman geçirip ondan sonra bırakacaktı.
Yazdın
Şimdi ben Aynur dedikten sonra efendim baktı Aynur gidiyor.
Baktı Aynur gidiyor. Baktı Aynur gidiyor.
O yüzden tak diye hemen ortaya attılar yani. Ben böyle düşünüyorum açıkçası.
Çok mantıklı.
Söz hakkı alabilirim öyle herhalde Öykü Hanım bence.
Tabii ki gelecek. Ya bunun için gerçekten sordum sormadım merak ediyorum.
Hı? Evet.
Yani sen söyle kanka hani burada bir Aynur'u
Delikanlı gibi söyle her
Hayır, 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 hayır.
beğendiğini.
şeyi.
Öyle bir şey yok.
Ha?
Delikanlı gibi söyle her şeyi.
Öyle bir şey yok. Ben hatta devamını da getirmek istedim.
Kendiliğinden.
Söyleyemedim. Söylediği şey Leyla'yı çok seviyorum. Sadece ama Aynur'u da beğeniyorum.
Hı hı.
Olay bundan ibaret.
O da bilsin istedin sen. Yani böyle bir şey varsa o da bilsin istedin.
Evet. Evet.
Peki.
Bu kadar.
Öncelikle Berke'ye şöyle bir cevap vereyim.
Hı hı.
Öncelikle ben birini istersem sen benim rakibim olamazsın. Bu birincisi.
Kesinlikle olamayız. Farkındayım çok fazla.
İkincisi ise Bat böyle bir şey açıklama gereksiniminde bulundu. Evet ben emin adımlarla ilerlemek isteyen bir insanım ama ben zaten ona genel olarak zaten ev halkı da herkes biliyor bunu. Ben Leyla'ya evet yoğunum ama Leyla bana daha da çok yoğun. Ve şu anda Aynur'un ne yapmak istediğini hiçbir şekilde anlamıyorum.
Hı hı.
Evet doğru beğeniyor muyum? Beğeniyorum. Ben bunu tamamen arkasındayım. Batı ben bunu söyledim. Ama şu an Yani anlam veremedim ne demek istediğine. Öyle bir şey yok. Gelse eğer öyle bir şey ispat edebilirse ben bu evden çıkar giderim.
Nasıl?
Benim tek söylemek istediğim şey, asla öyle bir şey söylemedim.
Yani serviste böyle bir şey söylemedin.
Ben zaten servise giderken benim yanımda ya çaprazında ya Bat olur ya da Aynur'la böyle normal sohbet muhabbet ediyoruz ama buna benzer hiçbir şey olmadı. Olmaz da Bat da şahidimdir.
Muhabbet ediyorduk.
Öyle bir şey varsa delikanlı gibi sen de söyle. Madem bu böyle bir şey ortaya atıyorsun, gerek var mıydı ki? Hiç yoktu. İnsan insanı beğenebilir mi?
Böyle bir şey ortaya sen attın bir kere.
Evet beğenebilir ama öyle bir şey Öykü Hanım söz konusu dahi değil. Ama şundan da
Tamam, bu doğru bir tavır. Evet, yani Leyla ile eğer böyle bir ilişkiye başlamak, tanıma yoluna girmek istiyorsan, girmişsen eğer, evet doğru, normali bu. Ama şimdi Aynur konusu açılınca Aynur'a soruyoruz, böyle bir şey var diyor.
Ben böyle bir şeyi neden ortaya atayım? Bu benim yararıma bir olay mı? Yalan söylememi gerektirdiğine ben bunun karşılığını görebilir miyim? Hayır.
Leyla sen nereden öğrendin?
ben çok yarar görebilir miyim bu konuda?
Öykü Hanım zarf attım düştüler diyelim. Boylu postlu yakışıklı beyefendi egosu zedelenmesin diye insanların içinde açık yüreklilikle ya Leyla'cığım böyle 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 diyemeyip arkadan serviste önce bunun yolunu yapıp sonra bunu burada patlatacakmış.
Yani reddedilmek istemiyorum demiş.
Bravo.
Ama çok farklı patladı.
Çok doğru yorum.
Bu bir. İkincisi, ben emin adımlarla yürüyorum diyen adam nereye gitse fotoğraf atmaz. Sürekli ilgilenmez. O kadar güzel iletişimimiz vardı ki. Ve bunu defalarca ona söyledim. İlla ki tartışmamız olacak. Birbirimize bile girebiliriz. Ama benim bilmem gereken bir şey varsa bunu senden duyayım. Ben kıskanç bir insanım. Ben sinirli bir insanım. Zaten yine sinirlenirim yani, anladın mı?
Sen bunu hiç bilmeden mi söylüyorsun bu arada?
Hiçbir şey bilmiyorum. Ve burada serviste beğenip beğenmediğini, hani Aynur biliyormuş ya.
Anladım.
Diyorum ki öğrenmem gereken başka bir şey var mı? Hala söylemiyor. Geldim burada Aynur'a 5 kere soruyorum.
Yok çünkü.
Öğrenmem gereken bir şey var mı? Aynur'un şu an anlıyorum. Dün galadan sonra o kadar üzülerek baktı ki gözlerimin içine. Hani sanki bir şey söylemek istiyorum ama söyleyemiyorum gibi. Şekil A'da görüldüğü gibi. Kendimi nasıl hissettiğimi sorarsanız eğer biraz kızacaksınız ama enayi gibi hissediyorum.
Yani.
Ben bunu ilk zamandan beri söylemiştim. Benim gerçekten çok zor bir şeyleri yakalamam. Hiç aklımda yoktu. Bunu kendisi de defalarca biliyor. En azından bir iki hafta bir kendim tek tabanca olur ya, hani bir gaza gelirsin, bir kendimi göstereyim, burada nasıl boy gösteririm, herkes görsün, ilişkiye ihtiyacım yok yürümek için. Bunu kanıtlamak için ya gerçekten beni az çok tanıyacaksınız belki zamanla. O kadar delikanlı bir kızımdır. Bir şey yaparken bunun önceden ayarlamasını yaparım kimsenin kalbine inmeyeyim diye. Bunu en başta da söylemiştim. Bunu hak ettiğimi düşünmüyorum. O zaman daha emin adımlarla ilerleseydi. Yani sinirlendiğim, üzüldüğüm konu Murat'la bitmesi falanı filanı değil. Kendimi O kadar salak yerine ya daha Galaya gelirken ya daha.
Çok iyi anlıyorum. Peki.
Öykü Hanım ben artık konuşayım isterseniz.
Evet artık söz sende Murat.
Şöyle bir şey oldu. Dün ya da ondan önceki gün müydü?
Bakalım nasıl?
2 gün önce ya da dün oluyor. Normal ben çaprazında Bat, yanımızda ortamızda da Aynur oturuyordu. Normal sohbet muhabbet ediyoruz. Herhangi bir şey yok. İşte Bat, Beyza hakkındaki düşüncelerini vesaire falan söylüyor. Sonrasında Aynur inerken ben servisten normal böyle baktım yani. Sonrasında Bat yakaladı bakmamı. Dedi ki böyle yaptı bana. Bir şey demedi. Sadece şu hareketi yaptı. Dikkatimi çekti. Beğendim sadece bu dedim. Bunun dışında hiçbir şey yok. Leyla konusuna gelince ben zaten...
Bir saniye, bunun dışında hiçbir şey yok. Arkadaşlar ben mi şaşırıyorum?
Normal bir şey
Aynur ağzından söylemedi mi?
Öykü Hanım çok ilginç ya.
İşte ben şu an Aynur'un ne yapmak istediğini anlamıyorum. Eğer öyle bir şey varsa neden mesela ilk gün dile getirmedi?
Ama o zaman konuşun yani bunun yorumunu yapın.
Neden mesela ilk gün dile getirmedi ben onu anlamadım.
Bak nasıl satıyor şimdi, beğeniyordum
Ben seni
Hayır ben mi itiraz
diyor.
beğendikten sonra mı?
edeceğim? Kim
Ha?
Leyla hikayesini kurtarmak için şu anda bu kızı satıyor şimdi.
itiraz edecek buna?
Peki serviste başka kim vardı?
Bat vardı.
Bat söylesin her şeyi.
Bat duydu mu bu konuşmayı?
Madem beni patlatıyorsun her şeyi söyle.
Sorun da orada zaten. Bat'tan çıktı olay.
Bat oldu mu bu
Söyledim zaten ben düşüncelerimi.
Varsa bir şey söyle.
konuşma?
Şu an ben zar altında kalıyorum çünkü.
Hayır ben şu an
Madem ben öyle bir şey söylüyorum işte ben sana geleceğim edeceğim. Neden ilk gün yakın arkadaşına gitmiyorsun da ben seni beğendim dedikten sonra bunu yapıyorsun? Bat her şeyi söyle o zaman.
ben söylüyorum.
Siz bence programlamışsınız bu konuyu.
Ne kadar kandırılmışım ya.
Bir şey söyleyeyim mi? O kadar birbirleriyle uyumlu gidiyorlar
Bize de öyle geliyor.
Ben neden bu konu için yalan söyleyeyim?
ki.
Benim
Biz
Korkma Aynur'a
kârım ne bu?
neden yalan?
yönelmeyeceğim.
Benim burada
Elinden de
Bir şey
kârım ne?
Sen kanka bir şey
söyleyeceğim.
almayacağım.
söyleyeyim mi?
Korkma.
Kanki dur bir sen
Sen
Ben şu an
gözünü seveyim ya.
lütfen.
zaten Leyla'ya yoğunum.
Sana ne oluyor oğlum ya?
Ben oğlum
Biz bu adamla konuşuyoruz. Sana
Bak dur sen.
sussana bir dakika ya.
ne oluyor?
Ya dur araya girme.
Sana soracağım mı ben
Sakin olun.
Dur dur.
kimle konuşacağım birader?
Dur dur dur. Sen araya girme.
Sana ne oluyor ya?
Korkma. Merak etme.
Sen lütfen Aynur'a gel kardeş.
Aynur'u tanımayacağım. Korkma. Ben şu an zaten bak şu an.
Arkadaşlar Aynur burada onun iradesiyle
Lütfen gel.
Sen niye bu kadar
yaşanacak, rızasıyla.
Ya sana mı
sinirlisin?
Siz
Sen niye bu
soracağım oğlum ben?
kimsiniz?
kadar sinirlisin?
Sen...
Elinden alırım almam konuşuyorsunuz.
Öykü Hanım bir şey
Şu an
Ben burada mal
soracağım.
Leyla'ya saygısızlık yapmak istemiyorum.
değilim. Benim kendi kararlarım var.
Şu an ben Leyla'ya saygısızlık yapmak istemiyorum.
Benim adımı ağzınıza alırken iki kere düşünün.
Leyla bana çok...
Murat.
Kimseye iftira atacak da değilim. Herkes yerini bilsin. Ben birine iftira atıp biri bunu söyledi deyip yalan söyleyip kendime pay biçecek bir insan değilim. Hiçbir zaman da olmadım. Kimsenin de elinde değilim bu arada. Ben kimsenin elinde değilim. Ben ne zaman birini istersem o kişi de bana emek ve çaba gösterirse ben o zaman onu hayatıma alırım. Biri benim birinin eline geçecek bir mal değilim yani.
Sadece
İnsanım.
Öykü Hanım.
şöyle bir şey sormak.
Ya elinden alacağım ne demek? Almayacağım ne demek?
Sadece şöyle bir şey sormak istiyorum Öykü Hanım.
Çok ilginç ya.
Ben şimdi Aynur'u böyle böyle desem aksine ne yararım olabilir bu konuda?
Bilmiyorum işte, onu anlamaya çalışıyoruz.
Ben sadece bunu merak ediyorum. Ben şu an neden böyle bir hamle yapmaya çalışayım ki? Benim çok güzel bir tanıma yolum varken.
Orada
Çünkü
Tanıma yolun
bir
konuşulmak için.
güzel diye mi başkasını
detay var.
Öykü Hanım çok güzel bir şey söyleyeceğim.
beğendin tanıma yolunda?
Orada bir detay yok mu?
Konuşulmak için.
Bak, konuşulmak için peki o
Konuşulmak için yapıyor.
Benim şu an çok güzel bir tanışma yolum var. Hani bana bazı arkadaşlarımız
vardı bence.
Ya zaten o kadar da güzel değilmiş demek ki.
şov yapıyorsun diyor ya. Sadece Öykü Hanım ben genel olarak ve size bir şey sormak istiyorum.
Başkasını beğendiğine göre.
Benim çok güzel bir tanışma yolum varken ben evin en güzel fav çifti olarak da görünebilir miydim? Eğer rol yapsaydım ya da şov yapsaydım böyle bir amacım olmaz mıydı? Hani nasıl olsa zaten bana Leyla çok yoğun. Ben de onu kendim yoğun bir şekilde gösteririm. Biz eğlenmeyiz, gitmeyiz.
Demek ki düşünmüşsün.
Ben neden böyle bir şey ortaya atmaya çalışayım? Delikanlı gibi beğeniyorsam beğendim, evet dedim.
Tamam çünkü onu beğeniyordun.
Bunu da söyledim, bunu da inkar edebilirim. Ama delikanlı gibi söyledim.
Konu onun bunu demesi, Bunu demesi değil. Konu senin birini benimle aynı yoldayken beğenmen. O gözle bakabilmen. Kızın benimle o kadar yakın olduğunu bile bile. Beni harcaman. Bu kadar kolay, bu kadar ucuz olmamalıydım.
Bak şöyle bir şey söyleyeceğim.
Ben bir şey sormak
Bak bu senin kişiliğin, bu senin karakterin.
Başka da hiçbir şey demek istemiyorum. İzleyip, gözlemleyip öyle herkes hakkında kararımı vereceğim.
Hasret lütfen araya girme. Ben bir söyleyeyim. Bir şey söyleyeceğim.
Şu an herkese karşı nötrüm. Başka da bir şey söylemek istemiyorum.
Öykü Hanım, benim karakterimde şöyle bir yapı yok. Çok yakın arkadaşlar diye ben birini beğeniyorsam Leyla'nın karakteri belki bunu izin vermez, söylemeyebilir.
Bu karaktersizlik oluyor
Evet, benim karakterim
Ama
ya. Bu karakter değil, karaktersizlik
izin vermez. Evet.
buna sen karar vermiyorsun.
oluyor.
Şimdi ben birini beğeniyorum diye beğenmiyorum lafını vesaire geçirmem.
Ben karar veriyorum kardeşim ya.
Ben neysem onun bunu söylerim, bunu yansıtırım.
O zaman hemen tanıma yoluna
Evet sen benim tanışma
Saçma ya.
çıkmayacaktın.
yolumdasın ama ben bunu söylüyorum. Ben genel olarak eve de sordum. Ben tanışma yolundayım ama belki senin için yanlış olabilir birini beğenmem ama benim için yanlış bir şey değil Öykü Hanım.
Aklın, kalbin, gözün, gönlün kaymış. Anladın mı? Kaydığı an biter.
Çünkü ben bir ilişki içerisinde değilim. Benim gözümde şöyle. Senin tanışma yolunda yanlışsa benim ilişki içerisindeyken birini beğenmem yanlış olur.
Ya bu flörtünle konuşurken 5 tane daha kızla konuşmak gibi bir şey.
Senin karakterin o. Öykü Hanım.
Ben dışarıda da biriyle flört ettiğimde ikinci bir kişiyle konuşmuyorum.
İşte bak bundan bahsediyorum. Senin için bu yanlış, onun
O senin için.
O zaman uyuşmuyoruz.
için
Benim karakterime ters Öykü Hanım ya.
Öykü Hanım. Öykü Hanım. Ben bu eve ilk geldiğimde şöyle bir şey söylemiştim, hatırlıyor musunuz? İlk cümlem ben çok flörtöz bir isim demiştim. Şimdi genel olarak sadece şöyle bir şey soracağım.
Sana flörtlerinde başarılar o zaman. Ben öyle bir insan değilim.
Sen, bir şey söyleyeceğim.
Madem
Sen çok bir şey söyleme. Ben şu an bir karşılık
Bak.
Ben bunu kaldıramam.
konuşayım, sonrası bitsin, sonrası söyle.
Ben bunu kaldıramam Murat şu an.
Bak tekrardan söylüyorum. Sen tanışma yolundayken işte birini beğenmek sana göre yanlış oluyorsa bu herkese yanlış diye bir şey yok. Ben neysem oyum.
Bunu telefonda konuşurken paylaşsaydım benim ya. Ya Leyla, birisini daha düşünüyorum. Böyle böyle bir senle bir bakalım ne oluyor, ne bitiyor.
Olsaydı söylerdim. Sadece beğendiğimi dile getirdim. Ben
seni de kaybetmek istememiş demek.
Leyla enayi cepte çünkü, doğru.
Bak ben sana kendimi şu konuda açıklamasını yapacağım. Evet beğendim. Dikkatimi çekti dedim.
Hala aynı bak 55 bin kere tekrar bak sinirleniyorum.
Ben sana bak
55 bin kere tekrarlıyorsun şurada.
işte ben şimdi cevap vereceğim,
Duydum.
Yani.
yükselecek yani.
Duydum senin beğendiğini, okey.
Kadının canı yanıyor.
Ya 5 kere tekrarlama ya kulağımın dibinde bak sinir geliyor bana.
Ben sana kendimi bu konuda ispat edeceğim. Diğer konular beni ilgilendirmiyor.
Ya defalarca söylüyorum ya ben sinirli bir insanım. Beni bu konuma düşürme diye. Hala anlatıyor burada. Galada da mı ders almadın ya söylediğimden? Bağırttırıyorsun insanların içinde. Herkesin ağzına malzeme yaptın ya seni bu kadar korumama rağmen.
Ama herkese bir açıklama yapmam gerekiyor ya. Bak ben bu konuda senin gönlünü almak için elimden geleni yapacağım. Ama seninle bir güven problemimiz yaşayacak galiba. Bu da birinci konu.
Diyor ki o zaman sen kıskançsın. Ben başkasını...
Hala yumuşatıyor ya.
Ben diyor o zaman başkasını beğendim, sen kıskançsın.
Vallahi helal olsun.
Ya sen arkadaşınla mı konuştun, kıskandım
Tabii canım hemen. Öyle bir şey.
Sakin bak.
seni?
Allah Allah.
Leyla'cığım sakinleşmen gerekiyor.
Başım dönüyor yine ya.
Burada bambaşka cümleler kuruyor sana.
Sana laf etmiyorlar mıydı?
Sen hala Murat'tan hoşlanıyor musun?
Öykü Hanım, ben ya kendimi anlatamıyorum ya beni şu an kimse anlamıyor. Konu ona inanıp inanmamak değil. Bir şeyleri yaptıkça üstüne kata kata geliyor. Ben nasıl sende bir şey yaptıkça artıya geçiyordum. Galadan itibaren konuştukça eksiye gidiyor.
Tamam, son tahlilde neyiz yani?
Çok dile getirdiğim için diyorsun ama konu bunlar üzerinden konuşuyoruz.
Neredesin? Neredesin? Adam diyor ki ya devam edecek kadın.
Serviste Bu şekilde muhatap olmasıyla oradayım.
Kendimi sana kanıtlayacağım, ispat edeceğim.
Bakışlarındayım. Galada demek ki doğru bakmışım. İlk gün hatta makarasında French dediğinde
Hayatım ben onu sormuyorum. Sorumu çok iyi anlıyorsun ama cevap vermek istemiyorsun.
Evet.
ne konuda neredeyim?
Bu gerçeği söyleyemiyor şu anda Öykü Hanım.
Tabii ki de Öykü Hanım yani.
Kabul etmek istemiyorsun.
Tabii ki de hoşlanıyorum. Ben bunu en başından beri söyledim.
Vazgeçmeyeceksin değil mi?
Ben kimseyi şu an istemiyorum Öykü Hanım. Şu an gerçekten öyle bir psikolojideyim ki 2 gündür.
Ben bunu öğrenmeye çalışıyorum. Tamam.
Yani hazmedemiyorum şu an. Belki de herkese abartı geliyor ama
Peki şöyle sorayım soruyu. Daha yani madem ciddi ve hani kaldırabileceğin şeyler ve kaldıramayacağın şeyler hoşlandığını ve beğendiğini ifade ettiğinde sen bu hale geliyorsan burayı noktalayıp başka biriyle gördüğün zaman biz seni nasıl göreceğiz?
Öykü Hanım benim sevgim güçlü olduğu kadar nefretim de güçlüdür yani.
Biz ne yapacağız?
Çok güzel görmemezlikten gelirim istersem karşımdakini.
Ne yaşayacağız? Yani başka bir şey yaşayacağız belli ki. O yüzden soruyorum şu anda ne noktadasın?
Yaşayacağız, göreceğiz işte o zaman ne olacağını.
Siz o zaman oturup bir konuşacaksınız, doğru mu?
Dilinden bazı şeyleri düşürürse tabii. Yani bir açıklaması varsa
Tamam, bu mesela Murat için bir şeydir.
Ya bu benim için bile aslında bir açıklama yapma gereksinimi için bir kapı bırakıyor.
insanım yani, karşımdakini dinlerim yani, insanım.
Elimden geleni yapacağım.
Peki,
Ben siz değilim.
Bunu anlayacaksın.
yorum yapmak isteyen var mı konuyla ilgili?
Ben sadece bir şey sormak
Evet
Hasret, evet.
istiyorum.
Asya, sen soracaktın.
Murat'a sormak istiyorum.
Bu konuma düştükten sonra bir şey
Evet.
Murat, sence Aynur neden yalan söylüyor?
anlasam da olur, anlamasam da olur.
Peki mesela ben şöyle bir şey söyleyeyim. Neden ilk gün söylemedi, bu birincisi. İkincisi ben beğendiğimi...
İlk gün olmuş bu muhabbet bir de.
Ama bir dakika, ben sordum, bir cevaplayayım.
Leyla.
Bir dakika Leyla, bir cevap merak ediyorum.
Ben şunu inkar edemez miydim? Yok battı, beni patlattı. Yalan söylüyor. Ben Aynur'u beğenmedim.
Benim canım çok sıkıldı şu an yani gerçekten kötü bir şey yaptım. Herkesten özür diliyorum.
Beni şu an çok kötü bir pozisyona soktun çünkü.
Sen çok iyi bir şey yaptın. Lütfen öyle söyle.
Hayır ama bir şey söyleyeceğim.
Sen var ya en güzel hareketi sen yaptın.
Bu yine benim soruma cevap değil hayatım.
Tutulacak yeri yok yani konuşmanın.
Sana diyorum ki neden yaptı?
Sen beni uyandırdın.
Aynur neden yalan söylesin?
Tamam Hasretciğim onun
Ben bunu merak ediyorum.
Ben neden yalan söyleyeyim?
cevabını bulamayacaksın.
Benim Öykü Hanım şöyle bir şey söylüyorum. Neden benim yararıma?
Çünkü kabul bile etmiyor adam Hasret'in Aynur'un bunu konuştuğunu.
İşte. Yani cevap ortada değil mi sence de? Boşuna
Ben neden peki böyle bir şey yapayım?
Niyesini bırak kabul etmiyor yani.
Ben neden böyle bir şey yapayım Öykü Hanım? Benim ne tür bir yararım olabilir?
Bilmiyorum.
Ben şu an çok güzel bir tanışma yolundayım.
Bilmiyorum. Aynur niye yalan söylesin durduk yere?
Evet.
İşte ben neden durduk yere yalan söyleyeyim?
Ama sana sor,
O niye yalan söylesin?
Ben sadece Öykü Hanım şunu söyleyeceğim.
ben neden yapayım?
Ben bu evde kalmak istesem, Leyla bana bu kadar yoğunken, ben Leyla'yı bu şekilde aynı şekilde devam edip sizce ilerlemez miydim?
Senaryo eksik ya. Senaryo yazamam biz patlattı olmaz mıydı?
Böyle bir strateji yapmaz mıydım? Kolay yol var. Zaten benim bir işim var. Böyle ilerlemez miydim?
Ya bir şey söyleyeceğim. Sürekli bir saniye. Sürekli ben Leyla bana bu kadar yoğunken ben bu kadar emin adımlarla ilerliyorum diyor da. Okey, mizacı ağır, duruşu ağır. Ben zaten hani buna şey olmuştum. Hani birisi bir şey söylediğinde hani o Leyla bak hani bunlar o kadar tatlıydı ki sen yazışıyoruz bütün gün.
Kendimi keseceğim.
Nereye gitsek birbirimize haber veriyoruz.
Evet.
Rahat rahat kendisi 45 dakika. Ya biz izin günümüzde bile sürekli konuştuk. Uyumuşum yarım saat. O zaman bile hani o kadar mutlu oldum ki enayi gibi yine salak gibi. İki kere aramış üstüne uyuyor, uyuyor musun falan. Hani ilgilenmiş. Emin adımlarla yürümekten kastın bu mu?
Bak kendini bu kadar kendine saydırıyorsun, saydırıyorsun.
Kendimi sana ifade edeceğim.
O kadar güzel harcandım ki gerçekten.
Böyle kelimeler kurma.
Amaç neydi bilmiyorum.
Leyla'cığım ihtiyacın olacak.
Seni kimse böyle harcayamaz.
Evet işte. Bunu bütün gün yanımda dolaştı.
Efendim?
Bak seni bu evde kimse harcayamaz Leyla, tamam mı?
Kimse böyle harcıyor.
Ben de sana kendimi ispat edeceğim.
Çok güzel harcadınız. Çok güzel sattın beni, anladın mı Murat?
Konuşacağız. Bak konuşacağız.
Bunu seninle konuşmuştuk.
Konuşacağız.
Mükemmel bir şekilde sattın beni.
Bak bu evde seni
Bir şey söyleyeceğim.
Hayretler içerisindeyim.
Burası buradan toparlanıp tanıma yolu falan giderse ben şok.
Yıkılmaz daha.
Pes.
Daha da yıkılmaz artık.
Ben de şok.
Daha da yıkılmaz.
Öykü Hanım, şu an yanlış bir
O zaman
Pes.
Çok güzel sattın beni.
kelime kurmaya çalışmıyorum. Kurarsam da siz beni düzeltin. Ne yapıp ne edeceğim? Yani kendimi ispat edeceğim.
Mert ve Yeliz'e gelmek istiyorum. Orada bir sıkıntımız var.
Merhaba.
Senin